Merhaba, ben Tuna Köse.
Teknoloji dedik hayatımızın pek çok alanına girdi artık.
Şimdi ben bu oyunumda istediğim şeyi size anlatacağım.
Ee, sence bu iyi mi ya da olumsuz yönleri var mı?
Şimdi benim böyle bir tane Hulk'um var.
İyi yönleri var ve olumsuz yönleri de var.
Onu şimdi bu bu ev, evle karşılaştıracağım.
Mesela hmm, senin için olumlu yönleri nedir?
Ve burada bir tane Lego adamlarım var.
Böyle bilmediğimiz bir soru olursa internetten bakabiliyoruz ve canımız sıkıldığında oyun oynayabiliyoruz.
Ve bunlarla böyle takılmıyor çünkü uyumlu değil.
Oyun oynamayı seviyorsun.
Ve böyle bunları takla attırabiliyorum.
Peki mesela günde ne kadar süre ayırırsın oyunlara?
Şu böyle.
Bir saat, bir buçuk saat.
En fazla diyorsun. Peki olumsuz yönü ne sence?
Olumsuz yönü e, bağımlılık yapabiliyor.
İşte benim gösterdiğim oyuncaklar.
Etrafında var mı? Görüyor musun böyle biraz bağımlı olan kişileri?
Bir de böyle böyle hayvanı arkaya takıyorsun böyle.
Var. Var.
Önüne de adam takıyorsun, uçuruyorsun böyle.
Peki nasıl anlıyorsun bağımlı olduklarını?
Ve benim küçük küçük uçağım var onda.
Yani çok bilgisayar oynuyor.
Ve böyle örümcek adamım var benim.
Çok oyun oynuyor. Peki kendileri fark ediyor mu bunu ya da uyardığın zaman uymuyorlar?
Biliyorsunuz. Aynı vardı ama ben onun elini küçükken kırdım.
Yani e, zannetmiyorum çünkü uyardığım, uyardığım zaman da çok daha hiç oynamadım diyorlar.
Ve böyle takla attırıyorum onu da. Şöyle hareketler yaptırıyorum.
Evet, o yüzden mesela teknoloji hani hayatımızın her alanında var.
Ve arkadaşlar,
Yararlanıyoruz değil mi? Mesela bir şey araştırmak istediğimiz zaman hızlı bir şekilde erişiyoruz.
benim burada Thanos'um bile var.
Ama tabii senin söylediğin nokta çok güzel.
Bunu böyle bu eliyle vurarsa çok fena insanın canı acır.
Bağımlı olmamak lazım. Günde bir saat, bir buçuk saat en fazla.
Bak duvar bile kırılır.
Hani çalışmamızı yapacaksak, işlerimizi bitireceksek ya da oyun oynayacaksak bu süre gerçekten iyi bir süre ama üç dört saatlere geliyorsa da varıyorsa da biraz bir e, iyi değil.
Çatlar, çatlar yer. Şimdi ben bunu da koyuyorum yerine. Ve şimdi videomu beğendiyseniz görüşürüz.
Çok güzel. Peki Yiğit'ciğim, şimdi.